Sıradaki ikinci hidrolik pres versus Lamborghini. Aç, Çok iyi video.
Nasıl yani ya?
Çok iyi.
Daha önce kimsenin denemediği şeyleri test etmek üzereyiz. Hidrolik presle Lamborghini.
Oğlum var ya, şu videolara para harcamışlar ha.
Oğlum presle basıyor mu?
Biz elli liraya oyun alıyoruz yayına üzülüyoruz.
Aynen.
Anlamına basıyor. Bir dur bir şey konuşuyoruz.
Ya amına kodum niye küfür ediyorsun ya?
Ama bir, bir şey konuşuyorum ya, Allah kahretsin.
Ezeceğiz.
Enes bana da ekip kursana.
Gerçek örümcek adam kostümüyle binaya tırmanacağız.
Abi bak video izliyoruz ha.
Dünyanın en büyük fil diş macunu deneyini yapacağız. Bir havuzu bir milyar on dolduracağız ve dahası.
Orası şu.
İlk olarak bu duvar arkamdaki bu treni durdurabilecek mi onu göreceğiz. Bu duvar tam altı metre yüksekliğinde ve bir metre kalınlığında.
İnsanlar bunu G T A'da yapıyor öyle bir şey anladın mı?
Bu kadar kolay yıkılmaz.
Emri ver.
Aa, büyük peynir.
G T A'da durdurmuyor.
<laughs> İğrençsin. Treni gönderin.
Trenle bizi.
Tren geliyor.
Hadi hadi.
Tuğla duvar.
Oğlum adam tren tutmuş ve oraya duvar ördürmüş ve onu çarptıracak mı?
He.
Nasıl bir prodüksiyondur ya?
İdol bak, bu adam benim idolüm Kemal'im artık.
Bir şey diyeceğim. Bu mister Beast'in kanalı mı?
Evet.
mister Beast'in kanalı.
Kaç izlenmiş?
yetmiş dört milyon iki haftada.
yetmiş dört milyon iki haftada hem de.
Türkçe. Niye Türkçe?
Oğlum on dakikada bak on dakikada bir
Türkçe dublaj yaptırtıyor oğlum adam şeyi.
Lan ciddi?
dublaj tutuyor oğlum.
<laughs> Büyük diller.
Vay amına.
Vietnam cana ya.
Büyük ihtimalle.
Treni
Ali mal mısın?
Bence kendi bireysel yaptırtmıyordur oğlum adam bir destek oluyordur.
Ha, yok kanka, oturuyorlar beraber yazılımcıyla. Bak burası böyle diye.
Kendi bir ajans aracılığıyla falan bile yaptırmıyordur. YouTube destek oluyor.
Parasıyla değil ki abi.
Ohoho! Duvar. Ama sıradaki deney için bu arabayı aldım ve bu dev rampayı yaptırdım.
İdol idol.
Vallahi yüz otuz bir abonelik olmuş ha, eli bol.
Vallahi
Peki bir şey diyeceğim.
Harbiden nickinin bak kanıtladın ya.
idol.
Nickini bize kanıtladın ya eli bol. Vallahi ben sıkıntıya girdim adamın acaba takılı mı kaldı ne oldu ya? Çok teşekkür ediyorum, sağ olasın. on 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 on.
Duvar. Ama sıradaki deney için bu arabayı aldım ve bu dev rampayı yaptırdım.
İdol idol.
De
Vallahi yüz otuz bir abonelik olmuş ha eli bol.
Vallahi
Peki bir şey diyeceğim.
Harbiden nickinin bak kanıtladın ya.
idol.
Nickini bize kanıtladın ya eli bol. Vallahi ben sıkıntıya girdim adamın acaba takılı mı kaldı ne oldu ya? Çok teşekkür ediyorum, sağ olasın. on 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 geliyor ya bir de harbiden.
geçip ormana dalacak gibi geliyor.
Hadi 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 üç üç üç.
Pekala başlıyor.
Ya adamın harcadığı paraya bak.
Kim kullanıyor arabayı?
Uh!
Keşke arabayı ben kullansaydım.
Otobüsü del.
<laughs> Manyak mısın oğlum, arabanın haline bak gelene.
Oğlum çok eğlenceli. Ee?
Eee?
Çok keyifli.
Oğlum çok iyi ya.
Ne o e?
Kemal mister Beast olalım mı?
Kanka mister Beast ol.
Ya bir sektere gidin amınıza koyacağım oğlum.
Arabayı ben kullanayım ama.
Lan arabayı manyak mısın oğlum, arabanın geldiği hale bak.
Kemal ben de trenin önünde duvar olurum ne olur.
Ya ne olacak kanka, bir kas takarım tamam.
Olalım mı?
Kanka mister Beast ol.
Ya bir sektere gidin amınıza koyacağım oğlum.
Arabayı ben kullanayım ama.
Lan arabayı manyak mısın oğlum, arabanın geldiği hale bak.
Kemal ben de trenin önünde duvar olurum ne olur.
Ya ne olacak kanka, bir kas takarım tamam.
Şu lan bu kask taksan bu tamam mı Ali? Doğru ama sen
Kemal trenle bana
Tamam Ali abi için.
şurada otur.
çarpsanıza.
<laughs> Ali koy şöyle çünkü şimdi.
<laughs>
<laughs> Lan koptum yine durduk yere ya.
Otobüsü deldi geçti.
Pardon Halim.
Fırlamış gibi görünüyor. Şimdi bir de bunu jet motoruyla yapalım. Söylemeyi unutmuş olabilirim. İlk araba sadece alıştırmaydı. İşte
Beren izliyor mu Ali?
Yok, kısmetse olur izliyor.
Kısmetse olur yok bugün ya. Neyini izliyor? Olmayan gün de geçmiş yayınım.
Eski İzlemedi geçtiğimiz günlerde. Yayından izlemiyor oğlum, o kendisi izliyor.
Ha. Ok boomer.
Gerçek olan deney bu.
Oğlum şuna bak.
İşte geliyor.
Aman tanrım, işte gidiyor.
Siz olsanız her bir içeriğe ayrı video çekersiniz amına koyayım. Adam hepsini tek videoda paylaşıyor.
Evet.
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 Ama abi yani bu nasıl bir
mal amına. O kadar para harcamış.
Az siktir.
Resmen otobüsü
Oğlum, keyifli.
Kanka üç otobüs iki araba parçaladı. Parayı
Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Biz bu arabaları alsak zaten bu arabaları aldık diye video çekeriz başta. Yani bu hani adam arabaları parçalıyor.
Evet. Lan kam otobüs parça. Ben bunlara binme hayaliyle yaşıyordum çocukken.
Lan gerizekalı bu, bu oranın normal otobüsü bu. Liseli o, okullu falan götüren otobüs bu değil mi?
Of ya.
Oranın normali bu zaten.
Ee,
Maket mi bunlar? Ya ne?
Joker abim bunlarla banka soyuyor ya.
Şu maket mi şu?
He maket maket.
Maket değil oğlum ya.
Girmiş.
Değil oğlum.
Bu nasıl olabilir?
Hey Jimmy, Jimmy, buraya park edemezsin.
Evet. Sıradaki deneyimizde bir milyar Orbeez'imiz var.
Çok fazla.
Ekipten birinin arabasını helikopterden düşüşü yumuşatacak
Ne? bir milyar ne o?
Su maymunu, su maymunu. Var ya böyle suya atıyordum.
He.
mı göreceğiz. Tek sorun henüz onun haberi yok. Kamerayı bir saniye ödünç alabilir miyim? Sence oradaki şey ne?
Hey, bu benim arabam. Bir dakika, bu benim arabam.
iPad'e bak. Bu senin otoparktaki araban.
Ha siktir.
Daha arabamı bu sabah park etmiştim. Dakikalar sonra helikopterini öylece almış.
Evet, senin araban bebeğim.
Jimmy'yi tanıyorsam yavaşça yere bırakacaktır.
Ya gerçekten.
Bahse bile varım.
Daha yükseğe, daha yükseğe.
Bu çılgınlık.
Devam et. Biraz daha yükseğe. Tamam, çok güzel.
Üç,
Çok iyi.
Ya denk gelmezse?
Oraya.
Bir. Hayır hayır hayır, durun.
Havuza denk gelmezse araba
Arabayı bırakın.
Ah.
Bir araba daha.
Geliyor, geliyor. Tanrım düşüyor.
Aa, arabam gitti.
Ananı sikeyim.
Sağlam iniş.
Oğlum mister Beast keşke benim arkadaşım olsa da benim arabama atsaymış şey.
Dostum, harika bir inişti.
Kesin yenisini al.
Biz babam.
Keşke arabada ben olsaydım.
Oğlum daha mı? Oğlum sana yemin ediyorum ben mister Beast'in çocukluğunu buldum.
Richie Richie mi açacak? Ha şey şey vuracağım kırbacı.
Para böyle.
Benim
Para böyle yenir amına koyayım.
Para böyle yenir. Babasını avradını siktirim. Ha para böyle yenir, tamam mı?
Anasını avradını sikerim.
Arvadını siktirim. Para böyle yenir. Ah.
Al para bile inir. Al. Al para bile inir al. Al. Babasının arabasını.
Babasını avradını siktiklerim.
Benim park edişimden çok daha düzgün şekilde düştü.
Şimdi bakalım arabası iyi mi? Kapakları açın. Oho! Vay canına.
Aman tanrım, şuraya bak.
Şunlara bak.
Çok iyi.
Bu muhteşem.
Çok iyiler.
Yok oğlum bak etrafı kapatmışlar.
Oğlum bu nedir ya?
Şuna bakın, bu muhteşem.
Tutmayın beni, gidiyorum.
Chris hayır, buraya gel. İçinden araba çıkacak.
Green screen'i fark eden yok mu cidden?
Evet, Orada.
yok. Değil oğlum, bu ne? Nasıl green screen olsun bu?
hey, Tampona söyle dikkatli olsun, az kalsın bana çarpacaktı.
Hayır hayır hayır, olamaz bebeğim.
Hayır, bak,
Üzülme üzülme, pek bir şey olmamış.
Ne demek pek bir şey yok.
Zaten bu parçalara pek ihtiyaç yok.
<laughs> Pek bir şey yok.
Bu çılgınca.
Ve en iyi yanı o araba ona ait değildi. Arabasını evet otoparktan aldık ama rastgele bir alana bıraktık. Sonra arabasının mükemmel bir kopyasını aldık ve sonra bunu Orbeez'e bıraktık.
Yani benim arabam değil mi?
Hayır, arabanın bir kopyası.
Adam üzüldü amına koyayım ya.
Araban oradaki tarlada.
Şu an seni sevmiyorum.
Ve şimdi trene geri döndük. Ve bu tırların onu durdurup durduramayacağını göreceğiz. Bu tırlar gerçekten muazzam. O kadar büyükler ki bu yönde konuşursam eko yapıyor. Trenin kazanacağını düşünen el kaldırsın.
Ben. Ben.
Ben tıra inanıyorum. Ne olacağını görmek için çarpışma testi mankenleri yaptık.
Tamam, Chandler'ınki güvende.
Yaşayacağını düşünüyor musun?
Aa, bilmiyorum Jim.
Treni gönder!
Gönder! Tren, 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 tren,
tren.
Tren, tren.
Geliyor!
Hey dinle, bu açıyı iyi çekmen gerek. İşte geliyor.
Oho! Çok iyi.
Durun, tamam Durabilir.
Oğlum imkanı yok ki.
Durmadı abi.
İmkanı yok.
Durmadı, saylanmaz ki. Kazandı tren, kazandı.
İkiye böldük. Kalan tek şey tren. Tren tırları resmen parçaladı ve istesek birkaç kilometre daha sürüklerdi.
Parçaladı.
Aa hayır. Oğlum. Oğlum. Ona ne oldu böyle?
Tanrım, kolları gitmiş.
En azından hala bağlısın.
Kafasına bakayım. Tam burada çocuklar.
Bence çok iyi.
Sakalları garip.
Tren kazandı.
Tren kazandı.
Herkes trenin kazandığından mutabık.
İki tren var ne demek ya?
Hello Neighbor iki yeni çıktı ve kutlamak için gerçek hayatta
Oğlum, reklama bak Kemal.
Oha!
Oyundaki şeyi gerçek hayatta yaptırtıyor reklam olarak. Tabi para verirler bu elemana. Biz ne yapıyoruz? Azı tıf.
Oha! Adamlar kom... Bak ben de onu yükledim. Kendine U nerede? Aha. Azungan Ali. Ulan sabah bir gittim Özge'nin yayına. Özge çizim yapıyor. Ali'yi çiziyor. Emot yapıyor. Ali trip atıyor.
Ben gülüyordum.
Cyber taşak geçiyor Ali ile. Ali ile Cyber kavga etmiş. Değişik bir ortam vardı ya. Yemin ediyorum bak.
Kavga etmedik Alikom'la. Etmeyiz de.
Ali ben girdim odaya, çıktı odadan. Ben çekemem bunları falan filan deyip diyen.
Ha, haklı ama sabah.
Daha ağzımı açmamıştım ha. Vallahi ağzımı açmamıştım daha.
Aa, saat yedi amına koyayım.
Bakalım kaçı hayatta kalacak? Meteoru bırakın.
Ah işte geliyor.
Aa, tanrım.
Chat şu an açık mı? Açık mı kapalı mı chat?
Ee, Açık.
Açık.
Maşallah maşallah. İyi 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 iyi.
Bakalım kaçı hayatta Meteoru bırakın.
Meteor düşüyor.
Ah işte geliyor.
Aa, tanrım.
Geliyor.
Oo tanrım olamaz.
Bu üç meteordan biriydi.
Ee, meteor da böyle yavaş düşecek.
Bir şekilde kar düşmedi. Bir meteor evinize çarparsa ne olur? Bir sonrakini bırakalım. Ve bir sonraki meteoru yükseltmelerini beklerken size Hello Neighbor ikiden bahsetmek istiyorum. Ürpertici komşunuzun sırlarını ortaya çıkarmakla ilgili atmosferik bir korku oyunu.
Bu çok korkunçmuş.
Bu video oyununda Raven Brooks'un açık dünyasında bir dizi kayıp vakasını araştırıyorsunuz.
Adamlar reklama bak amına koyayım ya.
Ama kimseye güvenmeyin çocuklar, oyundaki herkes şüpheli.
Kimseye güvenme.
Nolan'a bile.
Şimdi iki numaralı meteorumuz var ama bu sefer meteor yanıyor çocuklar. Meteoru bırakın.
Oo geldi. Oo, arabam.
Bir araba daha ezdiler.
Hello Neighbor iki şu anda Xbox, Switch ve PlayStation konsollarında mevcut.
Bir araba daha gitti amına koyayım.
Aman tanrım.
Bu oyunun mantığı bu muymuş lan?
Keyfi araba
Biz bu oyunu hiç böyle oynamadık. Komşunu ortaya çıkarıyorsun da bir şey bir şey de. Öyle bir şey.
Hayır, bu single'ı.
Ha, single'ı.
Hı hı.
Single anime, single anime.
Kesinlikle ölmüştü. Meteordan duman çıkıyor.
Bir dakika, ben iyiyim.
Chris bir şekilde yaşamış.
Ben çok zekiyim. Ah, hayatta kaldık dostum.
Öte yandan Chandler başaramadı. Son meteoru yükselt. Chandler artık bensin.
Ha bu şimdi ortalığın anasını sikerim.
Zenginim.
<laughs> İstediğinde meteoru bırakın.
Meteoru bırakın.
Tamam geliyor.
Oo, oo, bak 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 bak. Aman tanrım. Oo, çok iyiydi.
Yok artık.
İnanamıyorum ama
Müthiş bir düşüş. Güle güle kal.
Salonda koltukta yaşıyor musun mesela?
Bakalım yaşıyor muyum? Evet.
Hello Neighbor ikinin sitesine gitmek ve oyunu satın almak için bağlantıya tıklayın. Evinize meteor düşerse nereye saklanacağınızı biliyorsunuz.
Adam evi...
Rica ederim.
Ben bu evde yaşardım amına.
Sonraki deneyimiz için bu kimyasalı alıp bu kimyasalla karıştırırsanız...
Koş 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 koş.
Oğlum bunlar çok eğlenceli işte lan.
Diş macunu elde edersiniz. Bu kaplarda az önce yaptığımızın yüz katı var.
Dokunamıyorum ki, çok sıcak.
Hey, kovaya dokunma. Geri bas. Güvenli bir yer bulmanızı istiyorum çünkü bir sonraki patlama yüz kat daha büyük olacak. Bu biraz sert olacak.
Tam burada duruyorum.
En azından çatıda güvende olurum.
Çatı benim. Hey bekle Jimmy. Bu diş macunuyla dişlerini temizleyebilmemiz için fil aldık mı?
<laughs>
Komiksin. Chandler'ı çektiğinizde koşmalısınız.
Kesin tehlike bölgesindeyim.
Çek!
Aa, aman tanrım.
Çekmeye devam edin. Daha sert çekin.
Aa tanrım. Şuna bakın. Bütün havuzu dolduruyor. Havuz yanıyor gibi görünüyor. Baksanıza.
Ve bu fil köpüğü diş macunu için yeni dünya rekoru.
Ha, buharlı. İçine atlamak istiyorum şu an. Ama artık yüzme havuzu yasak.
Resmi olarak Mark Rober'dan havalı.
Evet, dünyadaki her insan gibi.
Çok mu sıcak?
Bundan havalı bir şey söyleyeyim mi?
Tabii oğlum.
Nolan'ın annesi.
Ha, Nolan'ın annesinden havalı olan ne?
Ne?
Sonraki deney.
Bu Dave, profesyonel örümcek adam dublörü. Bu çalışan bir örümcek adam kıyafeti ve bu binanın en tepesine tırmanacak.
Aha!
Başla.
Oğlum dublörü binaya
Tebrikler, bir adım çıktın.
Örümcek duyularımın harekete geçti.
tırmandırtıyor eleman. Para ne güzel bir şey ya.
Ne?
Para çok güzel bir şey Kemal'im.
Örümcek adam tutmuş adam.
Değil mi?
Ali sana yüz bin dolar versen sen de tırmanır mıydın böyle?
Ya on bin dolara fitim keyfiyle tırmanırım.
Kanka bana para lazım acil on bin dolar.
Ali buna- Ali'ye video çekeceğiz amına koyayım, bunu yapar.
Ben para verme. Evet. Para verme. Bir binaya tırmanacaksın da videoda.
Ali böyle şeylerin hastası amına koyayım ya.
Tırmanayım.
Sen var ya Jackass'e falan girecekmişsin ha, harbi diyorum aslında.
Maksimum ne oğlum? Keşke kanka T R'de olsa. Kemal S.
Niye götledin ki durduk yere onu?
Bu örümcek adam kıyafeti Jay Laser tarafından yapıldı ve onunla tırmandığı en yüksek yer altmış metreydi. Dave altmış metre tırmanacak ve sonra bu devasa gökdelenden altmış metre daha tırmanacak.
Bu delilik.
İp takılı oğlum. Buna ben de tırmanırım.
Fotoğraf mı çekiyorsun? Ben de fotoğraf istiyorum.
Yarram tırmanır.
Ne kadar çıktığımı bilmiyorum.
Enes Batur'un amcası gibi mi Ali?
Bitene kadar durmayacağım.
Şu anda bina penceresinin dışında. Hey! Hey!
Yolun yarısına geldi.
Yarısına geldim dediler gibi.
Bu delilik.
Yağmur yağmaya başladı.
Aha!
Şu an fena.
Neyle tırmanıyor? O ne?
Bir dakika. Kostüm bozuldu mu? Dave, indirmemizi ister misin?
İyiyim. Daha önce gerçek örümcek adam oldum ama pes etmiyorum. Spidey asla pes etmez.
Görünüşe göre yine çalıştırdı.
Asiktir.
<laughs> Bunu nasıl yapıyor?
Bu harika. Tırmanmaya devam. Bu iş bitmeyecek. Zirveye çıkana dek.
Onu görmek için kenardan sarkmak bile beni korkutuyor. Bu adam bu yüzden örümcek adamın dublörü.
Onun ne var lan onda, nasıl öyle tutuyor ki?
Neredeyse ulaştı.
Onu merak ettim.
Dave, sen bir canavarsın.
Neyle?
yüz yirmi iki metre. Dave sen delisin. Ah, başardı. İşte on bin dolar.
Vay canına.
Bunu hak ettin. Yeni Örümcek Adam filmi ne zaman?
Söyleyemem.
Tamam, Tom Holland'dan daha iyi. <laughs> Ve şimdi hepinizin beklediği o an.
Tom Holland'dan daha
Hidrolik
Hey, acele et biraz Jimmy, bu çok ağır.
Oradan çıkar mısınız?
Evet, tabii.
Ha, evet, üzgünüm.
Lamborghini'ye karşı bakalım ne kadar düz.
Hayır, öyle bir diss değildi. Tom Holland sürekli ağzından kaçırıyor ya. İşte söyleme denilen şeylerin hepsini söylüyormuş Tom Holland. Of abi, Amerikan Entertainment'ı nasıl takip etmezsiniz ya?
Bu video boyunca olduğu gibi mankenler hayatta kalacak mı göreceğiz.
Okul zorbalarını böyle halledersin.
<laughs> Düt düt.
Arabanın en güvenli yeridir.
Seni koruyacağım Carl.
Ne alaka şimdi amına koyayım?
Hadi bakalım bebeğim.
Aman tanrım.
Oh. Oh. Harve Chandler gitti.
Hala iyiyim, merak etmeyin.
Abi Lambo'yu ne hale getirdi? Kafayı yiyeceğim.
Tanrım.
Eski kasa.
Pencereler.
Eski kasa olsun oğlum, eski kasa olsun ya Ali. Bana şunu ver, şuna bineyim ya ben.
Gallardo- Hayır, bak bir- Gallardo kaç para?
Videoya bir milyon dolar harcamıştır ha.
Bir bak.
Abicim Türkiye pahalı oğlum yine. Sahibinden yine düşüldü ananı sikeyim. Haberler global burada ama.
sekiz milyon.
<laughs> sekiz milyon lira mı Türkiye'de?
sekiz milyon. Aynen yedi milyon, sekiz milyon.
Eski kasası.
Aynen.
Aynen konuş da Macau. Ee, Urus niye şöyle de bu böyle.
Yo.
Anlat.
Şuna bak.
Evet. Aman tanrım. Lastikler çöküyor.
Vay
Bu çılgınca. Lamborghini'nin artık çalışıp çalışmadığını merak ediyorum.
Tadım kaçtı ya.
Kesinlikle artık
Vallahi tadım kaçtı ya.
<laughs> Onu krep haline getireceğini düşündüm. Bunu telafi etmek için Lamborghini'yi havaya uçuralım. Patlama!
Kanka bunların
Oğlum adam on dakikada ne harcadı oğlum?
yüz milyonuncu abone özel ada verdim.
yüz milyoncu abone özel adam mı verdin?
Açsana.
Neden?
Aç aç izleyek.
Bunların şey videosu var Kemal. Ee, ekip ya bunlar.
Ee,
Ee, kura çekiyorlar. Birisi bir dolarlık otelde kalırken aynı anda dünyanın bir yerinde, atıyorum Hindistan'da. Diğeri gidiyor Bali'ye yüz bin dolarlık otelde kalıyor bir gece.
Ama hayır, sırayla kalıyorlar onu ya.
Yok, kura çekilmiyor mu? Ben öyle biliyorum. Yani biri biri
Tamam, kura, ikisi bir mesela bir dolarla gidiyor, ikisi elli dolarla gidiyor, sonra bir daha.
Aynen, ikisi- evet. Sonra değişiyorlar, sonra bir daha çekiyorlar.
Adam on milyon dolar kazanıyor.
O-
Oğlum daha fazla kazanıyordur lan. İmkanı yok on milyon.
Bu adamın aylık bir hesa- şey yapmıştı ya, aylık ona kalan para bir, bir buçuk milyon falanmış.
Nasıl ya?
Harcıyormuş oğlum hepsini.
Tüm parasını içeriklerine mi harcıyor?
He, neredeyse yani. Ya oğlum aylık bir milyon dolar kötü mü? Siktir.
Lan salak, oraya göre aylık bir milyon dolar.
İstediğin yere göre olsun. Korkuyor musun? Sana bak.
Tamam da mister Beast'sin, öyle düşün yani.
Ya tamam da işte adam harcıyor.
Yok lan, milyarderler arasına girmiş oğlum işte. Milyarderler arasına girmiş adam.
E tamam, ne kaç yıldır biriktiri bir milyonu.
Biriktiriyor.
Oğlum burgercısı bilmem neyi varmış, baksana bir sürü şeyi varmış. Serveti bir milyar varmış oğlum.
Ya ben YouTube parası- Hayır, ben YouTube'dan bahsediyorum. Alo.
Ha, YouTube'dan kalan.
Bir çocuk hesaplıyordu. Evet, ona kalandan bahsediyorum.
Kemal daha iki P C veremiyor ama. Lan veremiyor değil. Veremiyor değil arkadaşlar. Allah Allah. Adama Milli Piyango Dairesi şey mi açtı? Haberlere çıktım ya, iki tane P C vereceğim diye. dokuz dokuz diye haberlere çıktım ya.